Zilimiz çaldı. Şimdi gidiyoruz bakmaya. Çek bağım Özgür. Gel buraya, öbür oltaya takılmasın. Ay maşallah. Yani yarım saat kırk beş dakika oldu geleli. Bu dördüncü balığımız. Kaçırmazsak tabi. Çek ben alayım. Çek çek çek. Aslında ben suya gireceğim de. Şu yemeğimizi bir yiyek. Çek Özgür çek. Ay maşallah. Ah. kırk santim var. Tut açayım ben. Çek çek.